Hepinize yine merhabalar. Evet, yine ben. Bugün sizinle Jeff the Killer'ın iki bin yirmi versiyonunu oynayacağız. Biliyorum iki bin yirmi bire girdik de ama oyun iki bin yirmi yapım. Yani keşke iki bin yirmi birde atsalardı oyunu da, yani neyse. Siz, zaten şimdi konumuz bu değil ama bugün bu oyunu, pardon dur bugün değil, bugün önermedi çünkü. Ee, Bedirhan önerdi zaten, onu çoğunuz biliyorsunuzdur. Yani videolarda falan kendisi anlatıyorum bazen. Bu oyun kendisi önerdi bana, oynamamı istedi. Ee, oyun iki bin yirmi yapımı olduğu için gerçekten iyi bir şeye benziyor. Ben de o yüzden çekmek istedim videosunu. Ve bu arada sanırım da yani kendisi Jeff the Killer fanı. Yani sanırım. Daha kendisi bir şey demedi de neyse. Onun için oynayacağım ve tabii ki de diğer önerilerinize de bakacağım. Hani onun için merak etmeyin. Yani birçok kişinin bana önerileri falan var. Onları da oynayacağım, merak etmeyin, ama hepsi de sırayla. Şimdi bu oyunu ben, e, bir videosunu çekmiştim. Ama tabii ki de aynı oyunun videosunu. Ama o videoda ses olmadığı için videoyu atamadım maalesef. Şu an bu ikinci çekişim videoyu. Hadi bakalım başlayalım. Oyunu az çok anladım. Yani bayağı güzel bu arada grafikleri falan. Hmm, standart olsun. Ya da dur. Easy. Easy yapalım. Evet, burada bir ormanda falanız. Evet. Hazır olun. Evet. Fazla korkutmadı ama yine de idare eder. Gerçekten oyunu bayağı iyi. Hele iki bin yirmi bir yapım olduğu için grafikleri gerçekten çok iyi mobile göre. Evet. Şimdi oradaki adam bize bu eve hapsetti. Biz, bizi orada yakaladı falan filan. Evet. Oyunu ben bildiğim için yani fazla sıkıntı çekmeyeceğiz bu sefer de. Bir dakika, sensitive ayarlayayım. Dur, hala çok fazla ya. Ha, şimdi oldu. Güzel. Ee, grafikler ultra. Bastım olduğunu bilmiyorum, neyse. Evet, şimdi o kapıya gittikten sonra buraya bir tane şey spawn oluyor. Bu. Evet, şimdi bunu buraya atacağız. Ve adamı kendi gözlerinizle göreceksiniz. Şimdi o da gelip kapıyı açacak. Biz buraya saklanalım. Onun kapıyı açması için bunu yapmam zorunlu oyunda.
Hadi gelsin be. Hadi. Orada mısın? Orada. Ana. Çok sabırsız biriyim ya. Oğlum üç saniye daha bekleseydim gidecekmiş lan. Neyse en azından bu oyunda beş günüm var. Bu da yani Granny tarzı bir oyun. Evet, kapıyı açtı şu an adam. Artık bundan sonra böyle bir olay yaşamam gerek kalmayacak. Sonra gençler görüyorsunuz. Yani grafikler falan böyle. Hayır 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 siktir hayır siktir. Ben bunu unuttum, ben bunu unuttum, ben bunu unuttum. Hayır hayır hayır. Hayır. Ben burada yokum. Uf, oğlum onu unutmuştum ya. Orada bir tane e, kamera var gençler. E, biz oradan geçtiğimizde bizi o kamera algılıyor ve bu adam geliyor. Kanki senin bir yüzünü gösterebilir miyim? Gelsene. Videoyu izleyenler görsün. Gel. Gel gel. Oğlum ya yüzünü gösteremedim. Dur şuradan geçeyim. Görmez değil mi kamera? Güzel. Görmediler kamera. Güzel. Güzel. Dur bakalım. Eyvah, burada bug vardı. Burada bug vardı. Bittim. Gelmiyor gelmiyor. Kaç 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 kaç. Şimdi. Oyundaki bazı ayrıntıları size anlatacağım şimdi. Şimdi gençler burada bir tane adam var. İsmi Jeff. Evet Jeff. Zaten bunu çoğunuz da biliyorsunuzdur. Şimdi bu adam bizi burada öldürmeye çalışıyor ve beşinci gecede bizi öldürüyor. Normal yani Granny tarzı gibi bir oyun bu da. Ama tabii ki de daha gelişmiş bir hale. Ve adamın kendisi nedense çubuk kraker. Yani <laughs> neredeyse benim kilomda. kırk kilo falan herhalde. Yani model, model gerçeği daha iyi olmasını beklerdim. Adamın modellemesi bayağı kötü. Yani iyi güzel de ama biraz daha yani ne bileyim iyi yapabilirlermiş bence. Bu arada bu adam süre- ay üst katta dolanıyordu sürekli diyecektim. Görmüyor lan beni. Kör. Amına kodumun körü. Görmedi salak. Kapı sesine gelmezsin değil mi? Bir mallık yapayım mı? Sırf o adamı size göstermek için. Tam yüzünü. Ya. Aha dur dur. Ha evet, adamın yüzü böyle. Yılbaşı olduğu için tabii ki de ona Noel şapkası giydirmişler bu arada. Yoksa onun Noel şapkası falan yok.
Buraları açacağım ben şimdi ama sesine gelmezsin değil mi? Yoksa gelir misin? Gelmedi, güzel. Sanırım Easy'de oynadığım için böyle. Kam- Hayır, kamera gördü, kamera gördü, kamera gördü. Bittik. Bittik. Selam okuyun. Selamımızı hazırlayın. Evet, her zamanki gibi. Bari ölmüşken sevap kazanırız ananı. Ben de nasıl bir cümle kurduysam. Geliyor. Duvardan, duvarın içinden geçti demin. Duvarın içinden geçerek gidiyor adam. Gittin mi? Gitti herhalde ya. Ananı. Ya bir daha kamera gördü. Ben böyle kameranın var ya. Dur. Gidiyor şu an. Tam buranın arkasında, buranın arkasında sesini duydum. Sesini de biraz açayım bu arada. Siz, siz de daha iyi duyun ve ben de daha iyi bir deneyim yaşayayım. Oha dur, çok kastı lan. Bir an çok kastı. Neyse güzel. Devam. Ha. Oğlum niye her yerde bunlardan var ya? Hiçbir boka da yaramıyor lan bunlar. Sadece adamı çağırmak için. Bir dakika, sesleri dinleyeceğim. Bu yakınlarımda. Çıkarsam ağzıma sıçar bu. Yok bir şey, yok bir şey. Onu elimdeki şeyi benim atmam gerek. Oha yalnız var ya, adam dibimdeymiş. Yani ilk onu attım da fark etmişim. Yalnız var ya, çok havalı durmuyor mu lan? Bizi öldürmeye çalışan o adam. Bu ne? Ha, anahtar anahtar gençler. Bu e, bizim kaçma yerimizin anahtarı. Burada kaçma yerimiz var. Normal Granny tarzı gibi yine. Zaten bu Granny'nin daha çok gelişmiş hali gibi bir şey. Onun dışında fazla bir farkı yok oyunun. Ama yine de oldukça iyi.
Ee, ha bir de videolarda bazen yani e, konuşamadığım falan fark ettim ben. Bundan sonra onları yapmamaya çalışacağım ama onun, yani videolarda konuşamamın nedeni zaten büyük ihtimal e, yani konuşacak bir şey bulamam, bulamamın sebebidir. Bunu söylerken bile konuşamıyorum ya. Konuşacak cüm- cümle bulamıyorum yani bazen gerçekten. Orada mısın? Yalnız ses çok yakında bunun. Oo kanka selam. Hayır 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 hayır. Selam verdim, ağzıma sıçtı şimdi. Hayır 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 hayır, yokum ben, yokum ben. Ben burada yokum, ben burada yokum. Ben yokum, ben yokum. Ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum, ben yokum. Ananı. İyi de nasıl gördün sen? Ama görmedi ki. Oradan görememesi lazım. Hayda. Oğlum. Eh, neyse. Orada beni görememesi lazımdı ya. Nasıl gördü bu? Neyse, benim yukarı gitmem gerek. Aşağıda benim alabileceğim fazla bir şey yok. Ya da vazgeçtim, varmış. Uf. Şimdi bununla tahta gibi yerler var. Onları kıracağız. Ve bu nasıl fotoğraf lan? Ananı, fotoğrafı düşürdüm, fotoğrafı düşürdüm. Bir dakika, ben şunu kırayım da buraya da gelecek şimdi. Burada beklemem mantıklı mı acaba? Ben her türlü öldüm de neyse hadi. Hayırlısı. Geliyor. Ses yok. Yok mu? Oğlum her yerden çıkabilir diye korkuyorum ya. Bir dakika, gerilim müziği verdi bu niye? Evet, burada da böyle gizli geçidimiz var gençlik. Şunu atayım ben şuraya. Makas. Aynen, bunu da kabloları kesmek için kullanacağız. Daha bir dakika, şimdi adam buraya gelecek.
Ee, bu buradan beni görebiliyor. Hassiktir. Bir şey diyeyim mi? Buga girdik. Buga girdik. Hadi hayırlısı, bu gitmeyecek. Şunu oraya atsam. Buga girdi bu. Uf, her türlü öldük. İyi gel öldür. Ama var ya, e, jump scare'ı bayağı iyi lan. Yani en azından FNAF oyunlarındaki gibi dandik bir jump scare yok. Şimdi hangisiydi makas? Ha. Şimdi şurada kablo var. Onu keseceğiz. Kaçmak için. Kestim. Gelmezsin değil mi buraya? Neredesin sen? Kanka nerede? Anın. Orada orada. Kanka selam. Ne yapıyorsun? İyi misin? Gel. Gel gel gel. Yalnız var ya çok iyi görünüyor lan. Aşırı havalı değil mi? Yukarıda, yap- yukarıda yapabileceğim bir şey var mıydı benim? Makasla bir tane daha kabloyu kesmem gerekiyordu benim. Lan help yazıyor. Kanlı adamlar help yazmış. Ya yine o salak fotoğraflardan biri ya. Aşırı dikkatimi çekiyor lan bunlar. Dur adam geliyor. Kanka sen geç oradan. Güzel güzel. Sessiz. Sessiz. Ee, ne yapıyorsun orada? Kankam. Kankam arkadaşım. Ben senin gibi arkadaş ki. Bu arada buradan çıkamıyorduk sanırım lan. Benim bir önceki çektiğim videoda buradan çıkamıyorduk. Bu arada bir önceki çektiğim video dediğimde videoda ses olmayan video. Ananın kamera, kamera, kamera gördü, kamera gördü. Çabuk şurada kablo var, onu kestik. Şimdi düğme var şurada, onu da açmamız gerek.
Yaptım. Yani sanırım yaptım. Değil mi? Bir de bazı kapılar burada açılmıyor gençler. Mesela açamadığım birçok kapı var. Dur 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 dur. Hayır, gelme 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 gelme. Bonus sesine gelir mutlaka. Ben şu makası atayım artık, onunla işim kalmadı. Şimdi tek yapmam gereken şey anahtarı bulmak. Anahtar yukarıdaydı. Yalnız geliyor bu. Bekleyin. Diğer tarafa gidecek. Güzel. Amına kodumun körü görmedi beni salak. Salak herif. Yalnız var ya, adama salak malak diyorum da gelecek bana bir koyacak. Bu kapı açılmıyordu. Lan gençler ya, benim bir işim çıkmıştı, videoyu durdurup gideyim dedim. Ekranı ben bu halde bırakmıştım. Adam gelmiş beni öldürmüş ya. Oyunu durdurduktan sonra nasıl öldürüyorsun? Lan ben bu dur burayı açmayı unuttum. Gençler durun. Durun, aklıma gelmişken yapayım onu da. Nerede o? Hammer, Hammer'a ihtiyacım var. O çekiç. Son iki gecem kaldı. Artık son yani iki gecede de ölürsek oyunu baştan oynamam gerekir. Bari en azından bu oyunu bitireyim lan. Burada bir şey var mı? Ama yoktu sanırım. Hasiktir. Burada bug vardı. Burada da bug vardı. Uf, bu oyun bayağı bir bug'lı gençler. Çok fazla hatası var oyunun. Gerçekten iki bin yirmi yapım olmasına rağmen. Grafikler güzel falan da ama bayağı bir hatası var. Mesela şu anda ben buraya bir tane e, eşya attığımda adam e, buraya gelip kapıyı falan açmıyor. Çünkü zaten bu kapı bir yere çıkmıyor. Şu yeşillik kapıları zaten yani gidiş yolu yok. Şimdi gençler ben mesela buraya böyle bir şey attığımda adam geliyor. Ama pardon dur, buraya değil. Adam eğilemediği için bakın buraya geliyor, yine bug oluyor. Adam oradan gitmiyor. Neyse, bu kadar bilgi yeterli sanırım. Bir şey çıkmadı oradan. Bir dakika. Kanka sen buraya gel, ben yuk-, benim yukarı gitmem lazım. Anahtarı alacağım ben. Gitsene bir oraya sen. Gitti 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 gitti. Güzel, bu salaktan kaçacağım.
Oğlum so ananı ananı sikeyim. Uf, vallahi fark ettirmeden düşürdüm, dur. Ne yapacaktım ben? Ne yap ne yapacaktım lan ben? Anan hayır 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 hayır. Hayır, çabuk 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 çabuk. Uf. Tamam, kurtulduk kurtulduk. Kurtulduk da. Hayır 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 hayır. Benim oradaki anahtarı almam lazım ya. Gitmiyor ki. Ulan var ya, gerekirse seninle dövüşürüm ananı. Gel lan gel gel. V C gel. Gel dövüşelim. Fight. Aynen dövüş kanka benimle gel. Gel lan gel gel gel. Ne oldu, yemiyor mu yemiyor mu? Adam ol bak. Adam ol. Ben korku oyun ustasıyım oğlum. Sen hayırdır? Sen beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldüreceksin? Gel gel. Gel gel. Ben korku ben korku oyun ustasıyım oğlum. Sen hayırdır yarra. Ya da neyse dur, küfür etmeyeceğim. Oğlum sakamaka bu gitmeyecek mi ya? Öf. Yeter amına. Tamam atayım şunu, sen oraya gel, ben o taraftan gideyim. Gittin mi oraya? Gitti herhalde, tamam. Uf, çok uğraştırdı lan, sadece anahtarı alıp gideceğim. Burada düşürmüştüm değil mi? Aynen burada. Ve şimdi oyunu bitirmeye gidiyoruz. Hazır mıyız? Oyunu bitirmeye gidiyoruz. Bak sesleri dinleyeyim. Dibimde mi lan bu? Ana. Evet dibimdeymiş, dibimdeymiş. Kanka, görüyor musun beni? Görmüyor mal. Mal, kör. Ben oyunu bitireceğim, sen gidiyorsun. Pardon dur, evinden kaçacağım. <laughs> Şimdi şunu kaldır. Onu kaldırmak için sanırım bir şey yapmam gerekmiyor. Neyse kaç. Ee? Oradan kaçtığımız halde öldük mü biz? Dur bir dakika.
Gençler şimdi biz e, oyunda kaçtık, oyunu bitirdik ama oyundan kaçtıktan sonra adam karşımıza ormanda da tekrar çıktı ve bizi öldürdü sanırım. Yani oyunda yani e, kısacası kurtulma yoktu sanırım. Bu arada oyunu şaka maka bayağı beğendim lan. Mobile göre güzel bir oyunmuş. Gerçi ben de bilgisayar oyunlarını oynamak isterdim ama yok aga, yapacak bir şey yok. Böyle dandik oyunlarla idare ediyoruz, idare ediyoruz artık. Neyse. Bu arada bayağı bir yani abonemin arttığını ve izlenmelerimin arttığını fark ettim. Eskiden on izlenme, yirmi izlenmeye bile zor geçerken şimdi otuz izlenme falan alıyorum. Destekleriniz için teşekkürler. Ve bir de sonunda bilmenizi isterim. Mesela e, like falan istemem ben. Yani o sizin zaten gönlünüze kalmış. Mesela diğer primci YouTuber'lar gibi değilim. Onu önce anlatmak isterim. Zaten ben bunları eğlence amaçlı yapıyorum. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuz. Bu kanalda zaten açarken bunu ilk başta hepinize söyledim. Tabii ki de ilk videolarımı izlemeyenler bilmez ama bunu. Hani diğer primci YouTuber'lar gibi abone olun, like atın falan demem. Yani bu sizin zaten gönlünüze kalmış bir şey. Ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve destekleriniz için de çok teşekkürler. Ve hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Video biraz geç oldu biliyorum ama olsun, yine de yılbaşınız kutlu olsun. Teşekkürler. Videomu izlediğiniz için de çok teşekkürler. Bir dahaki videoda sizinle görüşmek üzere. Bay bay. Ee, ben bir şey söylemeyi unuttum bu arada. Videoyu onu e, söylemeden bitirdim. Onun yerine ben sonra yeni bir video açarak söylüyorum. Ee, bakın gençler. E, yani Nonolive'da veya YouTube'da ben canlı yayın açmayı düşünüyorum. Yani eğer gerçekten çok kişi isterse, ama tabii ki de birkaç kişi istedi diye yapmam. Yani en az bir üç kişi isterim. Yani Nonolive'da veya YouTube'da canlı yayın açmayı düşünüyorum. Evet. O canlı yayınlarda da hani sizin istediğiniz korku oyunlarını canlı bir canlı bir şekilde sizinle oynamak istiyorum. Hani eğer siz de isterseniz tabii ki de. Eğer isterseniz yorumları yazabilirsiniz. Yani e, oylama yapacağım. İsteyenler istemeyenler falan diye. Bunu söylerseniz çok teşekkür ederim. Ve videomu izlediğiniz için de tekrar teşekkür ederim. Destekleriniz için sağ olun. Videoyu bitirmeden önce önce bunu size söylemek istedim. Yani umarım ciddiye alıp bunu e, şey yaparsınız. Neyse, tam cümle kuramadım yine. Neyse, teşekkürler. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Oğlum ben kaç defa teşekkürler dedim lan. Neyse. Videomu izlediğiniz... <laughs> Neyse, refleks oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.